Meridyen terapi gümüş eldivenler üzerinden yapılan, e, gümüş eldivenlerimizi takıyoruz. E, iletiyi frekans dalgalarını vücudumuzdaki tıkalı olan kanallara göre, çakra döngülerine göre ayarlıyoruz. Masaj yaparcasına tüm vücudumuzdaki bütün tıkalı kanalları açarak e, fiziksel, yani bir masajın on katı etkisi vererek hem kaslarımızı hem ruhumuzu e, uyararak yaptığımız bir sistem. Tamamen masaj şeklinde diyebiliriz. Meridyen terapi e, bu e, içerisinde akupunktur, biyoenerji, e, nöroterapi e, ve e, hacamatı, yani dolaşım sistemini destekleyen birçok yapılan çalışmaları içerdiği gibi vücudumuzdaki enerji kanallarına hitap eden bütün frekansları taşıyor. Haliyle bizim nasıl iskeletimizi taşıyan bir postumuz varsa ruhumuzu da taşıyan bir postumuz var. Buna da çakra döngüsü diyoruz. Bu meridyen terapi ile birlikte ruhsal bütün sıkıntılarımızı onardığımız için fiziksel de hiçbir rahatsızlığımız kalmıyor. Tüm vücuda uygulanıyor çünkü biliyorsunuz çakralarımız tepe çakradan başlıyor. Kök çakramıza kadar gidiyor. Vücudun her kanalında bir meridyen e, uzuvlarımız var. Bu eldivenle e, en baştan, en tepeden ayak parmaklarına kadar olumsuz enerjiyi yukarıdan alıp ayak tabanlarımızdan masaj yöntemiyle çıkartıyoruz. Bizim her türlü atalarımızdan, geçmişimizden tutun e, ve günümüzde anımızdan tutun, e, ruhsal olan tüm problemlerimiz her türlü bir fiziksel probleme eş değerde. E, o nedenden dolayı bu ruhsal problemler, özellikle işte boğaz çakrası tıkalıysa tiroid e, ya da boyun fıtığı, hayata doğru tutunmaya çalışıyorsak özellikle kifoz, skolyoz, e, kök çakramızda problem varsa bel fıtığı, birçok birçok hastalığımıza fayda ediyor. Çünkü neden? Ruhsal tıkanıklığı temizlediğimiz için fiziksel rahatsızlığımız da çözümlenmiş oluyor. Beşinci seansa geldiğinizde farkındalığınıza varıyorsunuz. Uyku kaliteniz bile değişiyor. Çünkü biz bununla anksiyeteyi bile çözümlediğimiz için, sinir sistemini uyardığı için daha duru bakabiliyorsunuz. Üzerinizden yük kalkmış gibi oluyor. Uyku kaliteniz değişiyor. O bir hafifliği ruhsal anlamda, ciddi anlamda hissediyorsunuz. Eğer ağrılı bölgeler varsa aynı şekilde. O yüzden beşinci seansa doğru tamamen evet, yani bende bir değişim söz konusu diyebiliyorsun. Şimdi aslında bir enerji terapisti olarak kullandığım için bu cihazı Ee, günümüzde masaj ya da işte böyle fizik, fizyoterapi cihazı olarak da kullanılıyor ama ben bunu enerji terapisti olarak biyoenerjiyle birleştirdiğim için ilk önce kişinin ruhsal tıkanıklıklarını gümüş eldivenle meridyen kanalına girip bakıyorum. Zaten burada eldivenle bütünleştiğiniz için hissedebiliyorsunuz. Ee, ve hissettiğimiz tıkalı kanallara göre seans belirliyoruz. Ama yoğun bir fıtığı varsa, işte kifozumuz, skolyozumuz, bunlar zaten kalıplaşmış problemlerdir ruhsal anlamda. Bunun için zeminde e, muhakkak bir on seans demeliyiz. on seanstan sonra e, biz normalde on beş güne düşürüyoruz. on beş günden sonra, yani bir seans on beş gün sonra, on beş gün sonra yani bir ay e, sonrasına atıyoruz. Ayda bir diyoruz kişiye göre, o tıkanıklıklara göre. E, tabii bunun yanında tabii farklı çalışmalar da öneriyoruz ama sadece meridyen terapi olarak bakarsak daha sonrasında yılda bir kere bir sefer yaptırmak gerekli. Neden? E, haliyle bulunduğumuz alanların negatifliğini alıyoruz ya da illaki bir olumsuzlukla hayatımızda karşılaşabiliyoruz. O bizde tekrar e, tıkalı, tıkalı bir kanal oluşturmasın, onu atalım diye yılda bir kere o frekans dalgasının tamamen yenilenmesi için muhakkak öneriyorum. Meridyen terapinin hiçbir şekilde yan etkisi yok. Dediğim gibi doğru bir sistemde yapılırsa. Çünkü burada anatomiyi bilmek gerekiyor. Çakra döngüsünü bilmek gerekiyor. Bir frekans veriyorsunuz. Bunu doğru ellerde, doğru kanallarda yapılırsa kişide hem ruhsal bir sıkışıklık olmaz hem de kaslarda bir sıkışıklık olmaz. Ama onun haricinde herhangi bir zarar asla ve asla vermez. Çünkü tamamen enerji üstüne yapılmış bir sistem. Meridyen terapi kesinlikle ve kesinlikle meridyen terapi uzmanları bizim gibi fizyoterapistler yapabilir, enerji terapistleri yapabilir. Ama muhakkak zaten bu cihazı alabilmek için bunun ciddi bir eğitiminden hem ruhsal hem fiziksel bir şekilde bir fizyoterapistin üstü olaraktan eğitim alınması şart. Zaten öyle bir sistem kurulmuş ki hiç kimseye ruhsal ya da fiziksel zarar verilmemesi için ciddi bir eğitimden çıkıp belgenizi aldıktan sonra, yani kişinin belgesi olup olmadığına muhakkak bakılması gerekiyor. E, bu cihazımız tamamen e, bizim vücudumuzdaki doğallığa çalışan bir sistem üzerine kurulu olduğu için vücuda ait olmayan e, nedir bu? İşte stent olabilir, vücuda takılmış olan platin olabilir. Bunları kabul etmiyor. Çünkü diyor ki bu senin vücuduna ait değil, ben bunu onarmam gerekiyor dediği için e, orada yapılan işleme zarar verebilir. Bu nedenden dolayı sadece kalbinde stent olan, e, kan dolaşımını hızlandırdığı için e, yüksek tansiyonu olan ve vücudunda platin olan kişilere asla ve asla yapılmaz.